Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, buzluk hazırlığı için e, buzluk köftesi tarifiyle geldim. Bütün yemeklerinizde kullanabileceğiniz oldukça bereketli ve de pratik, her daim elinizin altında bulunabilecek e, buzluk köftesi yapacağız. Bunun için şöyle sekiz yüz gram kıymamız var. İçerisine bir su bardağı, klasik su bardağıyla bir su bardağı ince bulgur, köftelik bulgur yani ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuz ve karabiber oranını kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle hafifçe karıştıracağım. Birazcık da gerektikçe su eklemesi yapacağım. Ee, şimdi et fiyatları malum arkadaşlar, çok e, sınırsız bir şekilde artmaya devam ediyor. Şöyle yarım su bardağı su gezdiriyorum. Ben de gördüğünüz gibi marketten aldım, kasaptan almadım etimi. Şöyle iyice elimizle karıştırarak yoğuruyoruz. İyi yoğurmak, güzel yoğurmak önemli. Köftelerin dağılmaması ve birbirine tutması için, bütün malzemelerin de güzelce karışması için arkadaşlar elimizden geldiği kadar uzun bir şekilde yoğuralım. Bu esnada koyduğumuz suyla birlikte bulgurlar da birazcık yumuşayacak ve şişecek. Ee, çok fazla bulgur koyanlar oluyor. iki su bardağı kadar koyanlar da oluyor ama ben çok böyle bulguru fazla olsun istemiyorum. Sadece birbirini tutacak kadar olması benim için yeterli. Etin lezzeti kaybolmaması için. İyice yoğurdum. Şimdi elimi suya batırarak şöyle minik minik parçalar önce koparıyorum. Orta boy şeklinde, fındık büyüklüğünde parçalar koparıp sulu köfte için veya böyle patates yemeklerine, et konabilecek sulu yemeklere şöyle yuvarlayıp biraz un serptiğim tepside, genişçe bir tepside biriktiriyorum ki birbirine yapışmasınlar. Elinizi ısıtırsanız işiniz daha kolay olacaktır. Bu şekilde birazını bu şekilde yapacağım. Orta boy yapacağım. Önce parçalar koparıyorum. Daha sonra yuvarlıyorum. Tabii bunu iki kişi yaparsanız işiniz daha kolay olacaktır. Biriniz parçalar koparırken biriniz de yuvarlayıp biriktirebilirsiniz.
Bunlar e, kuşbaşı koyacağınız yemekler için de kullanılıyor arkadaşlar. Ben bazen öyle yapıyorum. Şimdi birazını da çorbalık yapacağım. Minik minik yapacağım. Bunlar da şehriye çorbası için, lebeniye çorbası için gerekli oluyor. Daha küçük leblebi kadar parçalar koparıp bunları da bu şekilde ayrı bir poşete koyacağım. Şimdi en son kalan parçayı da şöyle biraz büyükçe parçalar yapacağım. Bunu da terbiyeli sulu patates yaparken kullanacağım ya da fırına böyle patates e, tavası e, verirken hemen pratikçe bunu da buzluktan çıkarıp patates yemeğinizin içerisine ekleyebilirsiniz. Sulu patates yapar, yaparken kullanabilirsiniz. Fırın yemeklerinizde kullanabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle büyükçe parçaları çiğ köfte şeklinde sıkıyorum ve hemen onları şöyle elimle sağa sola düzleştirip biriktiriyorum. Az ölçülü benim e, yaptığım bir, biraz e, şey <laughs> ne diyeceğimi unuttum. E, küçük aileler için çok büyük e, yemekler yapmıyorum. Ramazan önümüz malum Ramazan. E, az ölçülü yapacağım. Bunlar bizim için birer yemeklik gayet ideal ölçüde arkadaşlar. Şimdi bunu fırın yemekleri ve sulu patates için ayırıyorum. Yarın bununla da güzel bir yemek tarifi çekeceğim. Göreceksiniz inşallah. Bunu da çorbalık olarak ayırıyorum. Bir poşet kadar. Yani bir poşet demeyelim de bir yemeklik kadar, bir çorbalık kadar. Diğerini de iki parçaya böleceğim. Diğer sulu köfte için yaptığımı da iki parçaya böleceğim. Birazcık un serpiyorum birbirine yapışmamaları için. Şunu da şöyle bir sallayacağım unuyla birlikte. İsterseniz bu şekilde dondurucuda dondurup daha sonra poşetleyebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi hemen poşetleyip dondurucunuza atabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle elimle dolduracağım. Şimdi onu böyle tek tek koymazsam e, şekli bozulup birbirine yapışabilir. Hafifçe poşetin içerisinde un serpiyorum. Önceden dondurmadığım için poşetin içerisinde birbirine yapışmamaları için şöyle birazcık poşetinizin içerisine un serpip kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle dondurucuda hiçbiri birbirine yapışmamış olacak. Şu şekilde katlayıp bir yemeklik olacak şekilde poşetleyip kaldırabilirsiniz. Şimdi diğerlerini de paketleyelim. Çorbalık olanları da koy, koyacağım.
Tabii burada aksilik yaşamasam poşete dökülmüş olacaklardı. Şöyle elimle yavaş yavaş tane tane bırakıyorum. Tabii burayla sizi sıkmayacağım. Hemen hepsini ekledikten sonra bunu da birazcık unlayıp, evet, buna da bir çimdik kadar şöyle un ekliyorum. Hafifçe poşetin içerisinde sallayalım unu birbirine, hepsine birden bulaşsın, birbirine yapışmalarını engellesin diye. Bunu da katlıyoruz. Bu şekilde dondurucumuza atıyoruz. Şimdi patates yemeğimiz için yaptığımız köftelerimizi de ekleyelim. Bunu da bu şekilde buzluğunuza koyup e, pratik bir şekilde hiç e, yemek öncesinde kıymayı yoğurup şekil vermekle uğraşmadan direkt yemeğinizin içerisine ekleyerek kullanabilirsiniz. Buna da birazcık un ekleyip şöyle bir salladım. Evet, gayet yapışmaz hale geldiler. Şöyle bir toparlayıp bu şekilde buzluğa atıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi benim e, için bu kadarı yeterli. Siz daha fazla yapabilirsiniz, daha az yapabilirsiniz. Ölçüleri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.